Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Lekad câet rusulu rabbina bil hakkı sallu alâ rasûlina Muhammed. Allahümme salli ala Sallu ala şefî'i zunûbina Muhammed. Allahümme salli ala Sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala. Estaizu billahi bismillahirrahmanirrahim. Meseluhum kemeselillezî istevkade nâran felemmâ adâet mâ havlehu zeheballahu binûrihim ve terakahum fî zulümâtin lâ yubsirûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. İhris alâ mâ yenfa'uke vesta'in billahi ve ta'ciz ve in asâbeke şey'un felâ tekul lev enni fealtu kâne kezâ ve kezâ velâkin kul kaderullâhi ve mâ şâ'e feal fe inne lev teftehu amele şeytan. Sadaka Resulullah fîmâ kâle ve kemâ kâle Nebi sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Sebebi telifi risaleti ve tesmiyesini beyan eder demiş. Osmanlıca ya öyle yazıyor, öyle okuyoruz yani. Evet. Neymiş bu bölüm? Risale-i Kutsiye'nin yazılma sebebini ve isimlendirilmesini beyan eder. Her hafta bir bab okuyoruz ya, yani bir beyti şerif okumaya çalışıyoruz ya, açıklayamasak da, değil mi? Sene 1271 idi. Muharrem'den dahi gün 11 idi. Budur galip o günlerden biriydi. Geceydi, gönülde dert bir idi. Dediler, gel aziz, Hakk'a gidelim. Cemali ve kemale seyredelim. Mevlana Es-Seyyid Mustafa İsmet Garibullah Büyükşehir Efendi Hazretleri Risale-i Kutsiyesinin telifi hakkında bir beyt aktarıyor bize. Ne diyor? Sene diyor 1271 idi. 1271 demek ne demek? Yani Hicri takvime göre. Muharrem'den gün 11 idi. Muharrem-i Şerif'in 11'i 1271. 1400 kaçtayız? 1442 bitti. Cemaat-i Müslümin. Ben cahil, siz benden cahil. Neyse birbirimizi ağırlıyoruz işte. Öyle mi? Şimdi 1270 nere? 1440 nere? Değil mi? Arada nereden baksan kaç sene olmuş? 1200'den efendim 1300 desen 100 küsür sene olmuş. 150, 160 sene geçmiş. Bu Risale-i Kutsiye demek ki 150 küsür sene evvel yazılmış, değil mi? Yani net olmamakla beraber budur galiba bu günlerden biriydi. Yani zannediyorum ki sanki o günlerden biriydi diyor. Gene de net söylemiş olmayayım diyor. Geceydi, gece yarısıydı. Gönülde dert biriydi. Gönülde bir dert var, o da ne? Mevla. Mevla'dan başka dert yok. Acayip bir şey. Bu Mevla'nın dostları tek derdi Mevla'yı edinmişler. Yani sen sanırsın onlar Leyla'cı, hayır efendim onlar Mevla'cı. Anlayamıyorsun. Her işin hikmeti var, her işin inceliği var. Mevla Teala dostlarına bu ince yolu, ince kapıyı böyle aralamış. Onlar oradan bir tanesi varmış, alırmış böyle efendim şeyden, içki satılan yerden içki şişesini gidermiş, alırmış gidermiş, alırmış gidermiş. 5 vakitte namaz kılarmış. Demişler ya bu ne biçim adam? Her gün her gün evine giderken bir 70'lik rakısız gitmiyor. Yanına bir tane götürüyor filan. Hem namaz kılıyor, hem nur yüzlü, hem mübarek, hem de içkici filan. Öyle sanıyorlar, öyle biliyorlar. Meğer vefatından sonra bakmışlar, her gün aldığı o içki şişelerini kırmış, dökmüş. Neden? Aman bir Müslüman alıp da içmesin diye. Bak ne kadar ince, ne kadar hassas bir terazi değil mi? Hani kuyumcuların terazisi oluyor ya, en hafif şeyi bile tartıyor. Öyle bir özelliğe sahip. İşte Mevla'nın dostlarının idrakleri, fikirleri, akılları, kalpleri en ince şeyi düşünüyor ve Müslümanların, müminlerin, muvahhidlerin faydasına efendim işler yapıyorlar, çalışıyorlar, gayret ediyorlar.
Allah onlardan razı olsun. Rabbim bizi dostlarından ayırmasın. Bak demek ki hem efendim gecede hem de gönülde derdin bir olmasında faydalar var. Gönülde dert bir olacak. Ne o? Hangi dert? Mevla derdi olacak. Hocam benim derdim cennet olmaz mı? Olmaz. O da o bile olmaz. Huriler var hocam. Hurileri dert edindim kendime. Huri toplamaya çalışıyorum. Cennette köşk için çalışıyorum. Efendim acaba ne şarap nehrine sahip ettirir insanı, ne süt nehrine, ne bal nehrine sahip ettirir? O amelleri tarıyorum hocam. Hayır. Gönülde dert bir olmuyor öyle. Birkaç oluyor. Cennet cennet dedikleri 3-5 gılman, 3-5 huri, isteyene ver onları. Bana seni gerek seni diyor. Kim? Yunus Emre Hazretleri. Artık geçmişler. Cennetten de geçmişler. Cehennemden de geçmişler. Sadece Mevla'yı düşünüyorlar. Mevla için amel ediyorlar. Ya Rabbi bunları konuşuyoruz ama biz tatmaktan aciziz. Sen konuşmamız hürmetine bize bunları nasip eyle Allah.
Amin.
Hazreti Rabiyetül Adeviye vardı radıyallahu teala anha. Hanım evliya Allah'tan. Her gece 1000 rekat namaz kılarmış. Daha yaptıkları da var. Başkaca. Böyle demek saliha değil mi? Ricalül la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah ve ikamis salâ ve itaiz zekâ. Öyle yiğitler vardır ki Allah buyuruyor Celle Celaluhu. Öyle erler vardır ki onlar ne bir alışveriş, ne bir ticaret, ne bir iş. Allahu Teala'yı zikretmekten, namazı kılmaktan, zekatı vermekten asla alıkoymaz. Öyle yiğitler vardır. Buradaki yiğitlik, buradaki erkeklik, adamlık efendim cinsiyet bakımından değildir. Tamam mı? Kadın da bir yerde nedir? Adamdır. Tamam mı? Kadın da bir yerde ricaldir. Hem de ricalün ala rical. Birçok ricale taş çıkaracak niteliktedir. Özelliğe sahiptir, üstündür. Yani 1000 erkeği bir tarafa getirsen, bir kadını bir tarafa koysan, o bir kadın 1000 erkeği solda sıfır bırakır. Hepsinden ağır basar. Öyleleri vardır. Bu onlardan işte. Mübareke dermiş ki bu 1000 rekatın sevabını istemiyorum Allah'ım dermiş ben kendime. Ancak yarın mahşer gününde bütün ümmetler toplanıp vardığı zaman huzuruna Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin efendim sevabına kılıyorum bunları. Hepsinin sevabını ona hediye ediyorum. Efendim diğer ümmetler desinler ki ya bak Hazreti Muhammed'in ümmetinden neler varmış böyle. Peygamberinin sevabına namaz kılmış. Sevabı peygamberime gitti. Sevap istemiyor. Şuna bak.
Sevap istemiyor. Biz de diyoruz ki ya iki rekat namaz kılalım arkadaşlar, evabin kılalım, sünneti kılalım, sevabı götürelim filan. Ona aciziz. Bunlar kendini geçmiş, Efendimiz için namaz kılıyorlar. Ya ona sevabını hediye etmek için. Şimdi ne demişler? Geceymiş, gönülde dert bir imiş, sadece vahid imiş, Mevla imiş. Dediler gel aziz Hakk'a gidelim. Cemali va kemali seyredelim. Ey mümin kimse, ey ender bulunan kıymetli kardeşim, gel Cenab-ı Hakk'a gidelim. Allah'a gitmek nasıl olur? Cenab-ı Hakk'a gitmek olur mu? He? Yani eve gider gibi olmaz. İşe gider gibi de olmaz. Ama gidilir. Gidenler gitmiş. Yani gidenler görmüş. Bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çıkmış. Miracı Şerif yapmış. Allah'ımız ile Celle Celaluhu görüşmüş. Cenab-ı Hakk'ı mekandan, şekilden, zamandan, yerde bulunmaktan, bir yerde olmaktan münezzeh bir şekilde görmüş, dünya gözleriyle geri dönmüş gelmiş. Ne diyor Süleyman Çelebi Hazretleri? Dedi ki, kimya dedi Muhammed ben seni, bilirem görmeye doymazsın beni. Ancak likdin emri tamam olmak için, ümmetin de bana yol bulmak için avdet et. Yani git, geri dön. Miraca geldin, geri dön, avdet et. Davet et kullarımı. Kullarımı bana çağır. Ta geli ben göreler didarımı. Yani Süleyman Çelebi Hazretleri ne güzel anlatmış bu hali. Sen şimdi maşukuna kavuştun. Dönmek istemiyorsun. Miraca da yükseldin. Rabbim Rabbim diye zaten Rafik-i Ala diye en yüce dosta kavuşmak için can atıyordun. Al işte kavuştun. Gitmek istemiyorsun ama dönmelisin. Dönüp ümmetinin böyle bir yol olduğunu, bana kullarımın gelebileceğini öğretmelisin, anlatmalısın, onları davet etmelisin bana. Ki onlar benim nasıl bir merhamete sahip olduğumu, nasıl yüceler yücesi bir Rab olduğumu bilsinler, tanısınlar. İşte bu yolu Peygamber Efendimiz açmıştır cemaat-i Müslümin. O bütün Evliyaullah'ın yolları var ya, hepsinin efendim baş kapıcısı, baş bekçisi, baş komutanı, efendim menbaın kaynağı Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir.
Tefsir dersleri başlatmıştık. Birkaç ayet-i celile inşallah okumuş olalım. Estağfirullah, Bismillah. Bakara suresi ayet 17'de kalmışız Şeref Efendi. Rabbimiz buyuruyor. Meseluhum, onların misali. Kimin misali Müslümanlar? Münafıkların misali. Münafıkların misali ne gibidir? Kemese lillezi, ol kimsenin misali gibidir ki istevkade naran, bir ateş tutuşturmuş kimsenin misaline benzer. Adam ateşi çak diye yakmış, bir ateş var. Felemma ezâet mâ havlehu. Ne zaman ki o ateş onun etrafını aydınlattı. Ateş yaktı mı ne olur? Işık vermeye başlar. Öyle mi? Etrafını aydınlatınca zeheballah, Allah giderdi binurihim. Onların ateşlerinin diyasını, nurunu, ışığını giderdi Mevla. Söndürdü demektir. Ve terakahum fî zulümâtin lâ yubsirûn. Ve onları artık göremeyecek şekilde zifiri karanlıkta bıraktı. Yani imansızlıkla bıraktı. Bak Mevla münafıkların halini kime benzetiyor cemaat-i Müslümin? Ateş yakan bir adamın haline benzetiyor. Ateş yakmış, etrafı aydınlanmış. Yani iman ettim deyip Müslümanları kandırmış, etrafında işte diyelim Müslümanların kadınlarıyla evlenebilmiş. Fidye vermemiş. Rahat böyle Müslümanlar gibi hayat yaşamış. Şeriat devletinden bahsediyoruz tabii. Dolayısıyla sanki de bir ateş yakmış da etrafı nurlanmış. Ancak ne zaman ki ölüm tokadı gelmiş, Mevla onun ateşini söndürmüş. Kapkaranlık, önünü göremeyecek bir şekle dönüştürmüştür. Ahiretteki akıbeti budur. Münafıklar ahiretten nasipsizdirler. Onun için Mevla bak ne güzel misaller veriyor Kur'an-ı Kerim. Bu misalleri ezberlemek lazım. Yani Arapçasını okuyacaksın. Arapçasını hocam ezberlemekte zorlanırım. Bari şöyle bir meal kısmını böyle misallerin, örneklerin aklımızda bulunsun inşallah. Summun. Neler ezberliyoruz?
Şarkı ezberliyoruz, şiir ezberliyoruz, öyle mi? Türkü ezberliyoruz, ne bileyim daha ne ezberliyorsunuz? Ne var başka? Aklıma gelmiyor. Yani bir sürü şey ezberliyorsun, söz ezberliyorsun. O ona bir şey demiş, o ona bir şey demiş. Kaç çekiştirmeli sözler ezberliyorsun. Bilgi yarışmasını izliyorsun. Efendim hangi bilgi doğru olur da 500 bin lirayı nasıl cebe indiririm diye onun hesaplarını yapıyorsun. Soruları ezberliyorsun ama Rabbinin kelamına gelince ezberlemiyorsun. Olmaz. Olmaz. Bir imtihana gireceksin. Sana dediler ki ne senin zanaatın? Benim zanaatım şu. Tamam. Senin zanaatına göre sertifika istiyor musun? Ustalık belgesi, ne bileyim işte yönetim şeyi filan, iş yeri açma belgesi, bir sürü şey var. Ha, ona göre sana bir icazet vereceğiz, bir belge vereceğiz, diploma vereceğiz. Ama imtihanına çalışırsan ve kazanırsan. Ne yapıyorsun? O efendim defterleri, kitapları, şeyleri filan, soruları, daha evvel çıkan soruları filan açıyorsun hepsini. Detaylı bir çalışma yapıyorsun. Yoksa alamayacaksın ustalık belgeni. Yoksa alamayacaksın diplomayı filan. Ondan sonra orada işaretlerken dınk aklına geliyor. Dınk aklına geliyor. Orada bak ezberlediğin şeyi de okudun mu görüyor musun? Hemen yerini dolduruyorsun. İmtihanı kazanıyorsun icabında. Ancak çalışmadığın bir şey yok. İmtihanı kazanabilir misin? İşte ahiret bizi böyle bekliyor. Ahirette ikra vartaki denilecek. Oku ve yüksel. Oku ve yüksel. Hocam cennete girdik. Cennette de mi? Elbette. Cennette makamlar var, dereceler var Müslümanlar. Yani dünyada bile bir sürü makam var. Düşünsenize cennette nasıl olmasın yani? Ne kadar okursan, ayeti celile biliyorsan o kadar makamın yüksek olacak. İyisi mi sen bol bol ezber yap mübarek adam ya. Vakitlerimizi boşa geçirmeyelim. Arabam var. Yaz arabanı şöyle koy. Sonra orada bırakma ayeti celileyi de. Yani öyle olmaz. Alacaksın onu sonra saklayacaksın. Koy hadis-i şerifi, ayeti celleyi gide gele ezberle. Aynanın önüne koy. Aynaya bakarken okunacak duayı ezberle. Ne bileyim efendim, yemeğe başlarken şey yapacak şeyi koy efendim bir yere şöyle yemek yediğin masaya koy. Ne bileyim duvara koy. As, yapıştır. Oku, ezberle. Baka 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 ezberlersin sonra. Summun. O münafıklar sağırdırlar. Bukmun. Ve dahi dilsizdirler.
Dilleri yoktur, kulakları işitmez. Umyun ve de kördürler. Fehum, halbuki onlar la yerciun. Asla efendim raci olmazlar. Ne demek raci? Rücu etmek, rücu. Yani Hakka, İslam'a dönmezler. Sen anlatırsın, anlatırsın, anlatırsın. Evet der, doğru der. Sana hak verir, dinler filan. Bakarsın ki en mübarek Müslüman dersin. Oysa ne duymuştur, ne işitmiştir, ne de o dili doğruyu söylemiştir. Dilsizdir demek o demek. Bukmun var ya, doğruyu söylemiyor ki. Yalan söylüyor. İçindekini gizliyor. İçinde başka bir efendim Agop var, kendini Yakup gösteriyor. Anladın mı? Salaman'ı yaşatıyor, Süleyman'ım diyor. Anladın? Abraham aslında ama ben İbrahim'im diyor. Mesela. Allah bunların şerrinden bizleri emin eylesin Celle Celaluhu. Kardeşlerim, ölüm var. Öleceğiz. Rabbimizin huzuruna çıkacağız. İyisi mi samimi kullar olalım. Rabbimizin istediği gibi güzel işler yapmaya çalışalım. Gayret edelim. Onun rızasının üstünde bir sevaplı iş yok daha. Benzeri yok, misli yok. En büyük sevap Rabbimizin rızasının olduğu iş. Nasıl kazanacağız hocam? Çok korkacaksın. En başta çok korkacaksın. İnsan sevdiğinden korkar. Evet. Kaybetmekten korkar. Sevdiğinin ona şöyle yan gözle bakıp da ne yaptın sen be filan gibi şöyle bir kınamasından korkar. Korkmaz mı? Seviyorsan onu kaybetmekten korkar. Şimdi sen Rabbini seviyor musun? Rızasını kazanmak istiyor musun? O zaman ondan korkacaksın. Bak, Beni İsrail'de bir zat vardı. Mübarek abid imiş. Çok ibadet eden, takva ehli filan. Sonra vefatına yakın çocuklarını çağırmış. Evlatlarım gelin. Benden razı mısınız? Razıyız babacığım. Ben sizi Allah'ın şeriatına, işte artık hangi peygamberse o zaman, filanca peygamberin aleyhisselam şeriatına göre yetiştirdim mi evladım? Evet babacığım, sen bize dinimizi, İslam'ımızı çok güzel öğrettin. Allah senden razı olsun. Biz de senden razıyız babacığım filan. Peki demiş, öyleyse sizden bir şey istiyorum. Ben demiş vefat ettikten sonra benim cesedimi yakmanızı istiyorum demiş. Hatta yakıp küllerini de her birini bir tarafa savurmanızı istiyorum demiş. Bunlar hep şaşırmış. Babacığım olur mu öyle şey? Seni niye yakalım babacığım? Senin dinimizde, şeriatımızda böyle bir şey yoktur filan. Benden razı mısınız? Beni seviyor musunuz sen? Ben sizden bunu vasiyet olarak istiyorum. Yapın işte. Dediğimi yapın.
Tabi bunlar babaların dediğini yap. Oysa bazı kere bak şimdi şeriatımızda şu var. Bir vasiyet İslam'a, Kur'an'a, sünnetine uygun değilse yerine getirilmez. Tamam mı? Yapmazsın ya. Mesela adam sana dedi ki beni dedi vefat edince memlekete götür. Götürmezsin. Götürmek zorunda değilsin. Bu vasiyet geçersizdir. Anladın mı? Çünkü şeriatımızda yok. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ölüye eziyet etmeyin, yakınlarına eziyet etmeyin, onları yolculuğa sefere çıkarmayın buyuruyor yani. Şimdi bunlar tabii dinlemişler babaların sözünü. Yakmışlar, savurmuşlar. Şimdi Peygamber Efendimiz devreye giriyor. Sallallahu buyuruyor ki işte bu zat, bu kişi kıyamet gününde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna dikilecek, getirilecek. Tabii bir korkuyor, bir korkuyor. Mevla buyuracak ki ey kulu, niye böyle bir şey yaptın sen bakayım? Bilmiyor musun benim şeriatımda yakılmak şeyler yok. Onlar gavurların işiydi. Müslümanların işinde böyle yakılıp külleri savurmak filan yoktu. Diye sorunca bu kul boynu bükük, gayet de mahcup, biraz da üzgün bir halde diyecek ki Ya Rabbi, ben işte şu şekilde senin huzuruna çıkacağım günden korkuyordum demiş. Nasıl olur da senin huzuruna çıkarım Allah'ım? Tek parça yek vücut sana nasıl hesap vermeye güç yetiririm? Buna gücüm yetmez ki diye düşünürdüm ve senden son derece korkardım Allah'ım. Onun için dedim ki Rabbim benimle niye uğraşsın ki? Çocukların küllerimi savurur, Rabbim de bunu aman ne toplayacağım filan bir araya diye beni önemsemezsin Allah'ım diye düşündüm demiş. Mevla buyurmuş ki bu korkun hürmetine seni affediyorum, gir cennete. Bu korkun hürmetine. Takvayı görüyor musun? Haşyeti görüyor musun? İşte insan bu olacak. İnsanın akıbeti bu. Mevla'nın huzuruna çıkıp hesap vermek. Kesin hesap. Kat'i sorular. Yaptığı her şeye karşılık. Gördü mü hocam? Evet gördü. Ve ma'akum eyne mâ kuntum. Nerede olursan ol. Her an seni gördü. Her an yaptıklarını biliyor. Kalbinden gönlünden geçirdiklerinden haberdar. Onun için iyisi mi? Güzel şeyler. İnsan mesela hayal ettiğini yaşarmış. İnsan mesela niyet ettiğine ulaşırmış. Niyetlerimizi güzelleştirelim. Hayallerimizi güzelleştirelim. Nasıl güzelleşecek? İslam'a göre hayal kuralım. Sevaplı niyetler edinelim. İyi kimse olmak için çalışalım, gayret edelim. İyilerle düşüp kalkalım. Salihlerin amelleri gibi amellerimiz olsun için uğraşalım.
Bahtiyar kardeşlerim, bunu becerebilirsek işte Mevla'nın huzuruna çıktığımız vakitte şöyle bir yüzümüz belki olur da başımızı kaldırırız da mübarek cemaline bakmak şerefiyle müşerref oluruz. Ama bunlara dikkat etmezse insan ahirette çok üzülür. Elim sonuçlar kendisini bekler. Cenab-ı Hak cümlemizi kötü akıbetten muhafaza eylesin. Hayırlı akıbetler, iman selametleriyle bizleri huzuruna varmak nasip ve müyesser eylesin. İnşallah bu kadarla iktifa edelim. Rabbim Tebareke ve Teala Hazretleri sizlerden razı olsun. Geceniz mübarek olsun. Dua eder, dua beklerim inşallah. Elhamdülillah. El Fatiha.